Nedir durum?
Paket bizde efendim.
Oh.
Mithat. Mithat.
Hı.
Derya nasıl? Şoku atlatabildi mi?
Halide Meleği Haşmet abiye götürmüş. Derya da orada. Ana kız başlarına gelen bu olayı anlamaya çalışıyorlar.
Mithat. Kadınların duygusal davranmaları doğal.
Ama bizim soğukkanlılığımızı yitirmememiz lazım.
Ben olaya duygusal yaklaşmıyorum Fuat. Ama senin nasıl baktığından pek o kadar emin değilim.
Ne yani? Benim duygusal davrandığımı mı söylemeye çalışıyorsun?
Yahu baştan beri yanlış yapıyorsun. Hepimizi bir evin içine tıktın. Üstelik ne kendi çocuğunu ne de benim çocuğumu koruyabildin. Burak'ı koruyacağım diye hepimizi ateşe attın.
Mithat, unuttuğum bir şey var. Burak sadece benim değil, senin de veliahtın.
Sen benim hala Burak'ın arkasında durabileceğimi mi zannediyorsun?
Elbette. Cabir öldü Mithat. Mesele kapandı. Kimsenin bir şeyden haberi yok. Dolayısıyla değişen bir şey de yok.
Cabir öldüyse, Murat Federya hala hayattaysa biz bunu Ali Rıza'ya borçluyuz. Herkes biliyor bunu. Şehmus, Galip, Haşmet abi bu durumdan faydalanmaya çalışacaklar.
İşte onun için diyorum bu akşamki toplantıda benim yanımda olman her zamankinden daha önemli. Eğer bu toplantıdan sağ salim çıkalım, sana söz veriyorum, bundan sonra her şey senin istediğin gibi olacak.
Büyük bir beladan kurtulduk. Daha rahatlamış olmanızı beklerdim ama düşünceli görüyorum sizi.
Meleğin haline üzüleceğim hiç aklıma gelmezdi. Kızı gözünün önünde kaçırılınca perişan oldu.
Neyse ki sağ salim kavuştu kızına.
Cabir'i bulmakta biraz daha gecikseydin kavuşamayabilirdi.
Neticede Cabir öldü. Bundan sonra ne olacak?
Fuat'la Mithat sana minnet duydukları için toplantıda muhakkak bir paye verecekler. Ama silahlar konusu kanıtlanamadığı için Burak gene işin içinden sıyrılıp çıkacak. Burak abisine çok düşkündür. Murat'ın kaçırıldığını duyunca muhakkak kendini ortaya atar, itiraf eder diyordum. Sessiz kalınca çok şaşırdım.
Demek ki gücü abisinden daha çok seviyor.
Beyler, hepimize geçmiş olsun. Büyük bir beladan, ciddi bir zayiat almadan kurtulduk şükür.
Zayiat almadık diyorsun ama Ali Rıza neredeyse kardeşini kaybediyordu. Sağ olsun. Cabir belasını bitiren de o oldu.
Ali Rıza'nın kardeşi için hepimiz endişelendik. Kendisi yaptıklarının bedelini Cabir'e fazlasıyla ödetti.
Peki başımıza bu belayı getirene bir şey demeyecek miyiz?
Sen hala orada mısın Şehmus? Silahları havaya uçuranın kim olduğunu bulduysanız söyleyin. Aksi takdirde aynı tartışmalara tekrar tekrar girmenin hiçbirimize bir faydası olmayacak.
Biz silahları kimin uçurduğunu öğrenemedik.